Yavrularım çay yaptım, içer misiniz ha?
Hoş geldin.
Yok ben içmeyeceğim.
Ben de içmeyeceğim.
Anneciğim, Barış Bey'in gönderdiği dosyaların üstünden bir geçelim. Orada eksik birkaç bir şey vardı. Gel benim odamda çalışırız.
Tamam. Ne oldu kızım buna, bir şey mi oldu?
Ay, oldu vallahi. Ya Mehdi bir kadınla görüşüyormuş galiba.
Ne? Başka kadınla mı gün?
Anne bağırma ya.
Mehdi yapmaz öyle şey. O hala Zeynep'i çok seviyor değil mi?
Ya Mehdi kıza bak ya.
Anne vallahi bilmiyorum, ben duyduklarımın yalancısıyım. Ya zaten sormayın, bir şey anlatmıyor da. Ben Kibrit'in sesinden duydum.
Oh, yandı kızım ya.
Ay.
Yandı vallahi yandı kızım.
Ya Sakineciğim yanmadı ya. Dur bir sakin ol. Ay. Kızın üstüne sakın gitme.
Yok.
Kendi için halletmek istiyorsa kendi için halletsin. Değil mi?
Ne bileyim işte.
Ha?
Tabii tabii.
Bir de öğrenelim ne doğru ne yalan diye. Ona göre Mehdi'yi sevecek miyiz, dövecek miyiz bakalım.
Tamam. Duyacak.
Kız Cemile'yi aradınız mı?
Niye?
Ne?
Ya da mesaj attınız mı?
Hayır.
Yo.
Ya arıyorum arıyorum kız cevap vermiyor bana ya.
Nasıl?
Aa.
Bana bakın ya, bu Mehdi bu kızı da kilitlemiş olmasın eve?
Yok canım.
Ne?
Sevdiği kıza yapar da ablasına yapmaz.
Yapmaz değil mi?
Yapamaz.
Yapmaz, yapmaz Mehdi yapmaz öyle şey. Değil mi?
Ama ne bileyim ya. Üf.
Neyse ben bir gidip bakayım ya. E, ne olur ne olmaz. Hem de Cemile kendini kullanmıyor zannetmesin.
Ya ben de geleyim seninle, yalnız bırakmayayım seni.
Ay aman Sakine teyze, ne yapacaksın sanki yaptıysa? Yani karşısına mı dikileceksin sevgili damadın? Bırak şimdi.
Aman. Sakine yanına para al ha.
Tamam. Bekle hemen geliyorum. Zeynep'e söyleyeyim.
Yani bu sözleşmede o kadar çok açık var ki bilmiyorum Barış Bey nasıl kurtaracak bu işten bizi. Yani Zeynep, yavrum beni dinlemiyor musun? Duymuyorsun beni. İyi misin?
Çok pardon anne, iyiyim iyiyim. Dalmışım sadece.
E, kızım, biz Sultan ablanla Cemile'ye gideceğiz. Aradık aradık ulaşamadık. Çok merak ettik.
Ben de aradım, ulaşamadım onu. Aslında ben de çok merak ettim. Ben de geleyim seninle anne.
Hayır, nereye gidiyorsun sen? Bırak annenle Sultan Hanım derler. Gidersen orada Mehdi ile karşılaşacaksın hep.
Anneciğim, Cemile ablayı merak ettim sonuçta değil mi? O her zaman benim için Müjgan ablaya ve Mehdi'ye karşı dik durdu. Onu yalnız bırakamam ben şu anda. Zaten sen dosyaları kontrol ederken gelmiş olurum hemen.
Kızım ya Mehdi oradaysa?
Zeynep.
Onu görünce üzülüyorsun yavrum. Sen evde kal, evde kal sen.
Ne alakası var Mehdi'yle?
Oho. Of.
Hiç özlememişim şu mahalleyi ha.
Şurada inebiliriz.
Aa Zeynep burada.
Teşekkürler abi, sağ ol.
Ay Cemile. Müjgan yapacağını yaptı. Yılan Müjgan.
Her şey yoluna girecek. Biz buradayız, merak etmeyin.
Tabii tabii. Mehdi oğlum anlar hatasını. O sinirlerini köpürür sonra geçer. Affeder.
İnşallah Sakin abla. İnşallah hiçbir şey dinlemedi bile öyle çıktı gitti.
Ay.
Ablam zaten.
Kızım şu güzel yüzünü düşürme. Biz buradayız. Ha?
Tabii.
İstiyorsan bize gel taşın.
Tamam. Tabii yavrum.
Ay. Abla e, ben belediyeden arkadaşımla konuştum biraz önce. Yardımcı olacak. Biz diyoruz ki yarın akşam düğünümüzü kuralım.
Olur.
Allah be! Aşkın gücü bu. Ay isteğimize ne istiyorsanız.
Ay. Hem kız hem erkek tarafı olmak zor tabii değil mi kızım?
Vallahi abla siz bizim canımızsınız. İyi ki de varsınız. Sizin için de uygunsa e, ben istiyorum ki hiçbir adetimizi atlamayalım abla. Tamam mı? Ee, siz de biliyorsunuz hani benim anam babam zaten rahmetli. Tutup da elinden getireceğim bir büyüğüm de yok. Ama sizler zaten benim anam gibisiniz. Sizin için de uygunsa ben Cemile'yi bu akşam gelip sizden isteyeyim Allah'ın emriyle.
Uyar oğlum uyar.
Vallahi mı?
Siz bizim çocuklarımızsınız, evlatlarımızsınız.
Tabii gel gel bekliyoruz akşam.
Ay.
Benal,
Aa, aklı başına geldi herhalde onun ha.
iyi misin?
Kafamı toplamam lazım Zeynep. Ev çok gergin. Bebek için hiç iyi değil. Ben de bir arkadaşıma gitmeye karar verdim. Bir süre orada kalacağım. İyi gelecek diye düşünüyorum.
Hadi gelin gelin. Söylemedi ama doğru söylüyor ya.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Mehdi sana da yar olmadı. Bana da olmayacak. Ve ben bundan sonra kararlarımı buna göre alacağım.
Oy. Allah'ım sen yardım et. Haydi bismillah. Ee, Emine.
Ee,
Şey ya.
vay. Damat bey.
Heh.
Hoş geldin.
Eyvallah. Ya acayip zor işlermiş Emine ya. Bu neymiş böyle? Vallahi heyecandan elim ayağım dolandı ya.
Güzel ama. Ee, hayırlı şeyler bunlar. O yüzden güzel. Hadi gel.
Dur dur sen bir dursana. Bir, bir geldim bir dakika bir dakika.
Ne, ne?
Geldim.
Ne, ne oldu?
Şişt, dur dur dur. Dur kız. Şey, hazır seni görmüşken bir şey danışayım ya. Kendi kendime bir şey aldım ama. Tamam şunu bir tutsana.
Tamam.
Ya ben erkek başıma bir başıma aldım bu şunu. Nasıl bir şey? Anam. Heh. Şunu. Bu nasıl? Beğenir mi ki? Yani ne bileyim burada takılır mı şimdi? Fazla mı olur? Eksik mi kalır? Sence?
Çok güzel. <laughs> On numara beş yıldız ya, daha ne olsun?
Be- beğenir mi Cemile?
Beğenir. Beğenir tabii ki. <laughs> Zaten almışsın artık. Olmamış desem ya da Cemile beğenmese ne yapacaksın? Paranı yakacaksın mı?
Tabii ki de. Yani o nasıl laf? Bir an düşünmem bile. Nedir ki yani? Yeter ki Cemile beğensin. Güzel yani.
Çok güzel. Vallahi hiç merak etme.
Tamam.
Cemile tok gözlüdür. Öyle şeylere takılmaz zaten biliyorsun.
Vallahi biliyordum.
Ya siz zaten ikiniz de iyi kalpli insanlarsınız mı? Birbirinize de çok yakışıyorsunuz.
Eyvallah.
Annemin deyimiyle hamurunuz aynı sizin.
Vallahi öyle oldu.
Çok mutlu olacaksınız. İnşallah.
İnşallah. İnşallah sen daha da çok mutlu olursun Emine. İnşallah çok mutlu olursun. Ben biliyorum çünkü çok canın yandı, gördüm yani. Hani nasıl diyeyim, sen de biraz hata ettin ama ama bu kadarını hak etmemiştin.
Ben işte o zaman da sana bunu anlatmaya çalıştım. Yanlış anladın beni. Ama neyse geçti gitti. Ya bir şunu unutma sen bir kere yani burada herkesin canımız Emine'mizsin ya. Yani hani ben istesem de sana kötü bir şey düşünemem ki Emine. Her şeyden önce sen benim çocukluk arkadaşımsın ya. Bak sakın şey yapma yani Allah'ın izniyle senin çok güzel günlerini birlikte göreceğiz.
Amin.
Ama ee, benim de olmuştur bir şeyim falan. Hakkını helal et Emine ya.
Sen hakkını helal et baba.
Ben ne hakkım olacak?
<laughs> Ay kızım Allah'ım. <laughs> Ay aman. Ay ay.
Efendim.
Kızımızın güzelliğine bak maşallah.
Afiyet olsun.
Eline sağlık Cemile.
Afiyet olsun.
Ay ver kızım ver. Allah'ım ya Rabbim. Bal gözüm benim.
Afiyet olsun.
Bu neymiş çorak gibi ya. Ama bu neymiş ya? Ellerine sağlık Cemile.
Afiyet bal şeker olsun.
yirmi yıllık içiciyim. <clears throat> Ama ayıp ya. Alacağınız olsun.
Adettendir ama.
Vallahi Nuh oğlum gözüme girdin maşallah ya. Löp diye yuttu kahveyi kız. <laughs> Şimdi ben kız tarafıyım ya. Sakineciğim ben de seni erkek tarafına atıyorum. Anlaştık mı?
Benim ay çok güzel olur. Yani Remzi'ye kız istemek nasip olmamıştı. Sana isterim oğlum. Tabii sen de istersen eğer.
Ne demek Sakine anne, ben şeref duyarım. Tabii ne demek olur mu?
Sağ ol oğlum, sağ ol.
Ama kesin al yani. Hani almadan.
Alacağım, alacağım, alacağım. <laughs> Dur bir tadayım da şey. Ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun anneciğim. <laughs> Allah'ım rollere gel. Nasıl poz kesiyorlar.
Allah.
<clears throat> Efendim, e, sebebi ziyaretimiz belli. Biz e, hayırlı bir iş için buraya geldik.
Hayırlı bir iş için mi?
Evet.
Oğlunuz ne iş yapıyor kız?
Söyle oğlum.
Ee, efendim ben kahve işletmecisiyim.
Kahve işletiyorsunuz demek. Ya bizim kulağımıza şöyle şeyler geldi. Sanki o kahveyi satmışsınız gibi. Sen benim kızıma nasıl bakacaksın? Gördüğün gibi dünyalar güzel kızıma bir eli yağda bir eli balda. Nasıl bakacaksın sen kızıma bakayım?
Çok doğru.
Ee, yani kendisi bir kere benim başımın tacı olur. Yani ben ona <laughs> gözüm gibi bakarım ki. Evet doğru duymuşsunuz. Ee, satmak durumunda kaldık. Ee, ama şimdi biz yeni bir işe başlıyoruz. Hmm, başlayacaktık. Bir takım şeyler oldu falan işte. Ee, kısmet hallolur ama yani sonuçta niyetimiz kavi. Ben gözüm gibi bakarım, canımı dişime takarım yani merak etmeyin.
Ah bakarsın oğlum bakarsın. İki gönül bir olunca samanlık seyran olurmuş.
Ya.
İşte o samanlıktan soğukta buzlar akarmış, siz kıtır kıtır yersiniz.
Sultan ya ne diyorsun?
<laughs> Anlamadım.
Sakin Hanımcığım, siz bir hayırlı iş için mi geldik demiştiniz?
Aa evet e, Sultan Hanımcığım. Şimdi efendim <clears throat> oğlum Nuh'la kızınız Cemile birbirlerini görmüşler, çok beğenmişler. Ben de e, Allah'ın izni, peygamberin kavliyle kızınız Cemile'yi oğlum Nuh'a istiyorum efendim.
Efendim.
Yani şimdi biz bir modern aileyik. Kızımıza sormak istiyoruz. Kızım, sen bu oğlanı istiyor musun kız?
Ee, e, uygundur anneciğim.
Aa! O zaman bize verdik gitti.
Oh ya! Vallahi ama. Oh be! Ben de hemen...
Ay çok beğendik, çok beğendik.
Anneciğim.
Öp bakalım kızım sen de elini.
Vallahi bir ara vermeyeceksin sandım ha.
Öp bakalım kızım annenin elini.
Niye vermeyeyim kurban olduğum ya? Niye vermeyeyim?
Sağ olun. Sağ olun. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ay geldim geldim.
Ben senin elini öpmedim ya.
Geldim. Ay.
Çok sağ olun.
Hadi bakalım.
Ay sen ne yapıyorsun oğlum?
Ha, bir işim var.
Gel bakayım kızım. Ay şu elin güzeline bakar mısın maşallah.
Ay narin
Hadi bak.
Hangisi?
narin.
Hangisi? Tamam ha bu.
Kız benim solum.
Tamam diğer sol.
Hadi bismillah.
Hı.
Hadi bakalım. Sağlıkla, huzurla bir ömür boyu sürsün.
Hadi bakalım. Bir yastıkta kocayın İnşallah yavrularım, oldu oldu.
Oldu mu şimdi? Canım benim. Nasıl oldu mu şimdi?
Anne şundan aldın mı? Vallahi aldım kızım, çok güzel görünüyor her şey.
Ya, çok tatlılar değil mi? Çok yakışıyorlar birbirlerine.
Çok güzeller, çok.
Çok çok.
Ay, hadi neyse o kalsın. Hadi Allah tamamını erdirsin. Bir yastıkta kocayın inşallah çocuklar.
Amin.
Sağ olun, amin amin.
Ha?
Amin.
Yavrularım.
Ah ah.
Sakin ablam. Ha. Çok sağ ol.
Ay aşkınıza sahip çıkın.
Çok yakıştı.
Çok güzel. Hepiniz sağ olun.
Ay.
Hepinize çok minnettarım.
Evet ya, Allah razı olsun vallahi bizi kimsesiz hissettirmediniz. İyi ki varsınız yani, iyi ki.
Ay damadım kurban olurum ben sana ya. Aman yemek de çok güzel olmuş kız.
Evet, her şey çok lezzetli olmuş.
Mercimek köfteyi ben yaptım çünkü.
Ellerinize sağlık.
Yedin mi sen?
Yedim.
Sultan Allah, rejimdeydin değil mi sen?
Aman oğlum ya. Bugün kendime hediye ettim ya. Sizin şerefinize.
Demokrasi rejimi.
Şuna bak.
Kalanı paket yaptıracağım, şey yap, rahat ol yani.
Bak oğlum. Biz bugün yorgunuz. Yarın da yorulacağız. Sen çek git evine ya.
<laughs> Ama e, tamam. Benim güzel annem, benim canım, gel bir, bir daha elini. <laughs> Oldu o zaman, istemenin de kısası makbuldür değil mi?
Çok doğru dedin.
<laughs>
İşimiz var kızım.
Oldu o zaman.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Arşı arşı memlekete kız vermesinler. Arşı arşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin yelkeni olsa uçsa da gelse.
Kız hemen ağlama, hemen ağlama. Azıcık uğraşalım ya.
Olsa da gelse kardeşlerim yollarımı bilse de gelse.
Ah yeter yeter yeter. Beş dakika kınada ağlamak tamamdır. Gerisi göbek atmaca.
Ha, şimdi efendim kınayı yuvası huzurlu, ailesi mutlu olan kadın yakar.
Ama bizim yuvamız zaten çok huzurlu.
Evet.
Tabii mutluyuz ya.
Tabii.
Sanki Gülen Gözler'in filminin devamı gibiyiz.
Haydi bakalım. Haydi güzel kızım.